Kıymetli dostlar selamlar. Ben Deniz Doktor Murat Kayacan. Bugün yine kripto para dünyası için önemli olan ama aslında tüm finansal piyasalar için önemli olan analiz yöntemlerinden ilki temel analizle ilgili bazı konuların altını çizmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere eğer yatırımcı herhangi bir kıymeti, ister bu hisse senedi olabilir, tahvil bono olabilir ki bunların ana başlığı menkul kıymetlerdir. Ya da türev ürünlerle alakalı bir yatırım yapıyor olabilir ya da kripto para dünyasında bir tercihte bulunuyor olabilir ki dövizi de bunun içerisine katabiliriz. İşte bu durumda belli analizleri yaparak yatırımcının adım atması gerekir. Ha çoğu zaman yatırım fonu alarak ya da işte portföy danışmanlığı yöntemiyle kendisi analiz yapmadan da yatırım yapma tercihi olabilir ki sermaye piyasası mevzuatında bu yöntemler net bir şekilde ifade edilmiştir ve mevzuata uygundur. Ama eğer yatırımcı kendi karar vermek istiyorsa bu noktada ana analizleri yaparak en azından oyunun kuralının, yani finansal okuryazarlık temel mantığının gereği olarak bazı verileri ve o verilerin ne anlama geldiğini biliyor olmalıdır. Dolayısıyla bir ülkede enflasyon, tüfe üfe ne anlama gelir? Keza borsa endeksi düşüp çıktığında ne anlama gelir? Ya da bunun dışında ilişkili ekonomiyi ilgilendiren ithalat ihracat rakamından tutun benzeri bir sürü rakamı veri olarak setimizde bulundurabiliriz. Ve tamamen yatırımcının bilgi seviyesine bağlı olarak yatırımcı bunlarla ilgili belli tespitler, kararlar ve finansal piyasaya yansıması ile ilgili kanaat oluşturabilecektir. En basit mesela faizler arttığı zaman tahvil bonunun değerinin düşeceği gibi, faizlerin artması durumunda kurların aşağı doğru yumuşayacağı gibi ya da hisse senetleri piyasasının aşağı doğru yumuşayacağı gibi temel bazı nelerimiz vardır? Kurallarımız vardır ki enflasyon belli miktarda, belli miktarın üzerinde arttığında da faiz silahını merkez bankalarının çekeceği yine başka bir nedir? Uygulamadan gelen kuraldır. Dolayısıyla kıymetli dostlar, temel analiz dediğimiz makro analiz, yani bu indikatörlerin, göstergelerin ülke bazında incelenmesi, sonrasında sektör bazında incelenmesi ve sonrasında da hisse bazında incelenmesi gibi neyi biliyoruz? Bir akışı biliyoruz. Tabii salgınlar bize neyi hatırlatıyor? Aslında söz konusu temel analizlerin önce dünya genelinde analizi, sonra ülke bazında analizi, sonra sektör bazında ve en sonunda da kıymet bazında. Konumuz hisse senedi ise eğer, söz konusu hisse senedinin ihracını yapan şirket bazında analizi gerekli kılıyor. Demek ki ne varmış? Makro analiz yaparken sadece bir alana takılmıyormuşuz. Aslında çok makro, global, küresel manada başlayıp o küresel adım attıktan sonra Ülkeye, ülkeden sektöre, sektörden de söz konusu kıymetin ihracını yapan şirkete ya da finansal yapıya ya da herhangi bir şekilde o oluşuma gelmekteymişiz. Peki madem finansallarda çok yaygın olan bir yaklaşım temel analiz, dolayısıyla kripto para dünyası açısından neler bize hatırlatmalı? Bir kere konumuz menkul kıymetler olmadığı için ve ortada bir finansal ya da herhangi bir reel sektör şirketi olmadığı için neye bakmamız mümkün değil kripto para dünyasında? En çok kullanılan bilanço kar zarar tablosu gibi ya da işte nakit analiz tablosu gibi, nakit akım tablosu gibi ya da ortakların paylarıyla ilişkin değerleri ifade eden diğer tablolara bakamıyoruz. Çünkü ortada böyle bir tablo yok. Söz konusu kripto para dünyasının farklılığı da buradan ileri geliyor. Yani temel analiz burada çok daha kısıtlı bir rol üstleniyor. Ve ağırlık bundan sonraki yayınlarımızda konuşacağımız teknik analize doğru ivmeleniyor. Ama temel analiz konusunda şunu söylemek mümkün. En azından ülkenin temel verilerine bakmakta fayda var. Ne demek bu? Enflasyon ne alemde? Yani paranın alım gücü ne alemde? Döviz kuru ne alemde? Değil mi? Döviz kurunun değer kazanması durumunda, özellikle de dünya uluslararası ticaretinde kullanılan rezerv paraların değer kazanması durumunda bunun kripto paralar açısından bir anlamı var mı? Bunlara bakmakta fayda var. Belki elimizde bilanço kar zarar tablosu yok ama Merkez Bankası'nın döviz rezervi var. Döviz rezervimizin durumu ne? İşte bu dengeleri takip etmek lazım. Öte yandan baktığımızda temel analizin dışında kullanacağımız teknik analiz diye de bir alanımız var. Bundan da bahsedeceğiz. Lütfen bizi izlemeye, Coinpara'yı takibe devam ediniz. Bu konuları konuşmaya merakla devam edeceğiz.